Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Bütün YouTube'lulara, bütün arkadaşlara selamlar diyoruz. Evet, 14 gündür evdeyiz. Hala evdeyiz. Siz de benim gibi evde kalın, dışarı çıkmayın sakın. Şimdi de sizlere karamelli popcorn yani karamelli mısır yapacağız arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir 2 yemek kaşığı kadar bir yağımız var. Tenceremize koyduk. Evet. Dur dur. Tenceremizin altını açtık. Bu kadar bir mısırımız var. Gördüğünüz gibi. Yani yarım bardak falan. Ama şeyi yapmadık. Evet arkadaşlar, mısırımız için karamel yapmaya geldi sıra. Şimdi bir çay bardağı şekerimiz var. Tencereye, küçük bir tencereye boşaltıyoruz. Evet, şekerimiz yavaş yavaş eriyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şekerimiz iyice eridi. Sıvı hale geldi bakın. Şimdi buna bir tereyağı ekleyeceğiz. Karıştıralım. Karamel sosumuzu yaptık. Şimdi bunun üstüne böyle döküyoruz. Evet. Şimdi iyice karıştıracağız. Tüm mısırlarımıza. Evet arkadaşlar, karamelli mısırımız oldu. Şimdi bir tadına bakalım.
Harika olmuş vallahi. Harika olmuş, harika. Sen ne diyorsun oğlum?
Harika olmuş. Herkese öneririm. Açıklamada tarifi var.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. Beğeni bırakın. Hoşça kalın.